Fenerbahçe, Enner Valencia'yı yenilemek için ısrar ediyor, ancak Brezilya kulübü, oyuncuyu imzalama konusunda iyimserliğini koruyor. Bu müzakereler hakkında daha fazla bilgi için bu videodan devam edin. Haberlere devam etmeden önce şimdiden kanala abone olun, bildirim zilini açın ve videoya like atın ki YouTube sizin için Fenerbahçe ile ilgili çıkan haberleri hep size versin. Ekvadorlu sporcunun Temmuz ayında pencerenin yeniden açılmasından itibaren International, in bulunduğu şehir olan Porto Alegre'de olması bekleniyor. Buradan Türkiye basını, Fener'in forvet bağını genişletme konusundaki ısrarına değiniyor. Fenerbahçe ısrar ediyor ve Enner Valencia'yı Türkiye'de kalmaya ikna etmek için son fişleri bahse giriyor. O arada Porto Alegre'de Inter, perde arkasında iyimserliği benimsiyor ve pencerenin yeniden açılmasından itibaren Ekvadorlu'yu Temmuz için bekliyor. Brezilyalı haber portalı G nokta com ile temasa geçen Sabah portalından gazeteci Ceyhun Samet, Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun iki sezon için yıllık bir nokta sekiz milyon euroluk yenileme teklifini resmen kabul ettiğini bildirdi. Oyuncu üç yıllık sözleşme istiyor. Ancak miktar, Inter'in teklif ettiği miktarın hala altında. G nokta com tarafından bulunan Colorado, Ekvadorlu için yılda iki virgül beş milyon euroya ulaştı. Önümüzdeki günlerde kalıcılıkta ilerleyip ilerlemeyeceği konusunda sporcunun kadrosu ile Fener'in liderleri arasında kesin görüşme bekleniyor. Oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran'da sona eriyor. Peki taraftar, sizce Fenerbahçe Enner Valencia'nın istediğini vermeli mi, yoksa o kadar yüksek bir meblağ değmiyor mu? Yorumlarda belirtin, fikrinizi öğrenmek istiyorum. Kanala abone olun ve bir sonraki videoya kadar.